Bir hukuk duayeni Avukat Ali Özkaya'yı arz ediyorum.
Saygıdeğer Bakanım, il başkanım, milletvekillerim, il belediye başkanımız, il genel meclisi başkanımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, önceki dönem belediye başkanlarımız, Cumhur İttifakımızın belediye başkanlarımız, çayımızın, yeşil çayımızın güzel insanları, muhtarlarımız, sivil toplum temsilcilerimiz, güzel insanlar, bayramınız mübarek olsun. Allah sağlık, sıhhat, afiyetle nice bayramlara eriştirsin. Biz malum Arefe günü dört yol kahvesinde burada sizlerle tek tek bayramlaştık. Arkadaşlarımız o gün dolaştık, seçim büromuzu açtık. Uzun uzun da konuştuk, orada anlattık. Değerli dostlar, bu arkadaşlarımız kendileri kurdukları masaya Sayın Meral Akşener üç Mart günü kalktığında bu masa ne masası dedi? Kumar masası dedi. Doğru mu? Noter masası dedi. Doğru mu? Bunu biz demiyoruz değil mi? Kendisi söylüyor. Kumar masasında kim oturur? Kumarbaz oturur. Öyle mi Ali Hocam? Kumarbaz'a vatan emanet edilir mi? Kumarbaz'a vatan emanet edilir mi? Edilmez. Daha fazla konuşmaya gerek var mı? Çaylı, aklı başına insan. Bu teröristin yandaşları son günlerde kendilerini bir şey zannetmeye başlamışlar. Ümit ışığı mı gördüler ne? Hem Kandil'deki teröristler hem Pensilvanya'daki teröristler. Efendim çıkacağız, geleceğiz, hesap soracağız, heykel dikeceğiz. Ya sizin ağababalarınızın hepsini heykelleri değil mezarlarını diktik Allah'a hamdolsun. Bir daha dikeriz. Bir daha dikeriz. Bir daha dikeriz. Bu millet tarihin en yoksul olduğu günde Kocatepe'den başladı. Sizin bütün ağababalarımızı İngiliz'den Yunan'ına kılıçtan geçirip Ege'lerinize döktü. Bir daha dökeriz. Bizi germeyin, bizi yormayın. Terörist başları oturun oturduğunuz yerde. Yoksa bu Türk milleti ayranını kabartırsanız ne yapacağını çok iyi bilir. Sadece Karacaören'den beş yüz tane uzman çavuşu olan bir memleket burası. Pazar Ağaç'tan bir o kadar olan her cephede, her tugayda, her taburda bir çaylı olan yiğit insanların olduğu memleket burası, öyle mi? Allah'a hamdolsun hiçbirisini meydana bırakmayın. Hüseyin Başkanım gayet güzel çaya yapılanları anlattı. Bak kardeşlerim, aziz dostlar, şurayı görüyorsunuz değil mi? Neydi burası?
Pancar'ın kooperatif merkezi, doğru mu? Burası kocaman bir ticaret merkezi konut olacak mıydı? Çayın en zenginleri de hazır burayı satın alalım, buradan para kazanalım diyor muydu? Diyordu. Çaya belediye başkanımız, ilçe başkanlarımız, arkadaşlarımız geldi. Burayı çaya yeşil alan yapalım, millet bahçesi yapalım dediğimizde ne dediler? Olmaz. Mümkün değil. Asla olmaz. Ne oldu? Recep Tayyip Erdoğan çaya bir kuruş almadan hediye etti. Helal hoş olsun dedi. Bunu kaç kişi yapabilir? Yeşil parkları konuta, ticarete çevirip çevirip satanlar mı? Yoksa ticaret alanındaki milyonlarca hazineye geliri vazgeçip yeşil çaya yapanlara mı oy verilir? Açık değil mi hesap? Evet. Geçen gün gezerken bir kardeşimiz, eski M H P ilçe başkanlarımız da bizim başkanlarımız da söylediler. Vekilim, bizim hastanemizin statüsünü bir üste çıkaralım. D sınıfı C sınıfa çıkaralım dediler. İl Sağlık Müdürümüzle görüştük. Bakanlığa ileteceğiz Allah'ın izniyle D'den C'ye çıkaracağız onu inşallah. Çayımıza bunu da yapacağız Allah'ın izniyle. Sıradaki Anadolu Lisemiz. Hocalarım, arkadaşlarım, Çayda da hep okumuş adamlar ilçe başkanı. Ne kadar okumuş adam varsa Çayda. Burayı merkezi İslam okul yapalım dediler. Allah'a hamdolsun. Onu da hep beraberce yaptık. Yeşil evlere de gelecek. Eksik kalmayacak, merak etmesin çaylar. Hepsini yapacağız. Ama bu sözler Recep Tayyip Erdoğan yiğidinin orada oturduğu müddetçe. Allah'ın izniyle.
Sayın Vekilim, köylere de gelsin doğalgaz.
Bak. E, İnşallah. Allah büyük. Şimdi gaz geldi. Gaz vermeye başladık. Millete gaz yapıyor. Ben de gaz yapanlara Afyon maden suyu, Kızılay maden suyu gönderiyorum. Gazınızı alsın diye. Bugün yirmi üç Nisan. Bugün çok kutsal bir gün. Türk milletinin Gazi Meclisi açıldığı gün. Gazi Meclis bu memlekette Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış, yönetmiş, devleti kurmuş, müstakil bir cumhuriyet ilan etmiş büyük bir meclis. Onların hepsine Mustafa Kemal Paşa'dan başlayarak bütün kurucu paşalarımıza, din adamlarımıza, alimlerimize, sarıklı mücahitlerimize, askerlerimize, kahramanlarımıza rahmet diliyorum. Yüce milletimiz ve devletimiz kıyamete kadar payidar olsun diyorum. Bayramınız mübarek olsun.